Sayın Belediye Başkanım, Sayın Federasyon Başkanım, değerli konuklar ve sevgili sporcularımız, iki bin yirmi bir Arzum Türkiye Kadınlar Satranç Şampiyonası kapanış törenine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları anısına saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Sayın Belediye Başkanım ve değerli konuklarımız, öncelikle şampiyonamızın sponsoru olan Arzum Elektrikli Ev Aletleri Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyesi Sayın Rezan Kolbaşı'nın konuşmalarını, şampiyona ile ilgili mesajını paylaşmak istiyorum.
Değerli konuklar, bir Arzum Türkiye Kadın Satranç Turnuvası'nda da birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Gönül isterdi ki on üç yıldır hiç ara vermeden sponsoru olduğumuz Arzum Türkiye Kadınlar Satranç Şampiyonası heyecanını aynı geçmiş yıllarda olduğu gibi fiziksel olarak da bir araya gelerek hep birlikte yaşayalım. Online olarak da olsa sizlerle heyecanımı paylaşabilmek yine de büyük bir keyif. Kadınlarımızın dokunuşlarıyla zenginleşecek olan yeni yaşam alanları yaratma arzumuz en büyük motivasyonumuz.
Bu motivasyonun bir meyvesi olarak on üç yıldır sponsoru olduğumuz Arzum Türkiye Kadınlar Satranç Şampiyonası'yla kadınlarımızın kişisel yeteneklerini keşfettiği yeni alanlar inşa ettiğimize inanıyoruz. Sosyal yaşamda özgün bir yere sahip olan satranç sporunda kadınlarımızı bu özel spora teşvik etme, onlara destek olma fırsatı bulduğumuz için kendimizi şanslı hissediyoruz. Bu fırsatı bize sunan, tüm dünyada önemli bir yere sahip olan satranç sporunun ülkemizde de değer ve ilgi görmesi için emek sarf eden Türkiye Satranç Federasyonu'na huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Satrancı destekleyerek bilinirliği artırmak için küçük yaşlarda bu spora teşvik sağlanması, özellikle bu alanda kadın sporcu potansiyelini artırmaya yönelik on üç yıldır sponsoru olduğumuz Arzum Türkiye Kadın Satranç Turnuvası'nın gelecekte bir dünya şampiyonu çıkaracağına inancımızın tam olduğunu paylaşmak isterim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Satranç sporunda kadınlarımızın gücüne destek olma fırsatı bulduğumuz turnuvamızı bu yılda başarıyla tamamlarken başta satranca gönül vermiş tüm sporcularımıza, değerli federasyonumuza ve destekçilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki turnuvaya kadar tüm kadın sporcularımıza zihin açıklığı ve başarılar diliyorum.
Evet değerli konuklarımız, konuşmalarını yapmak üzere Çorum Belediye Başkan Yardımcısı Sayın İsmail Yağbat'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Satranç Federasyon Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz ve değerli kadın sporcularımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir haftadır, geçen hafta cumartesi günü açılışını yaptığımız ve bir haftadır devam eden, dünyanın merkezi Çorum'da devam eden Arzum Türkiye Kadınlar Satranç Şampiyonası. Doğru ifade ettim herhalde. Tam ifade etmek önemli tabii ki, bir sponsorumuz da var. Ona da saygısızlık olmasın. Bir haftadır otuz iki kadın sporcumuz en güçlü hamlelerini bugün burada derece alabilmek adına yaptılar. Tabii bu yarışmanın bir e, anlamı da geçen hafta e, açılışta da ifade edilmişti. Pandemi süresince yapılan ilk satranç şampiyonasıydı. E, yüz yüze yapılan, canlı olarak yapılan ilk satranç şampiyonasıydı. Dolayısıyla bunu da e, yine e, federasyon başkanlığımızın ve federasyonumuzun yetkililerinin gayretleriyle Çorum'da gerçekleştirmiş olmaktan büyük onur duyduk.
Ee, bunun bir son olmayacağına inanıyoruz. Sayın Federasyon Başkanımızın da geçen hafta Belediye Başkanımız tarafından Fahri Hemşeri ilan edilmesinin de etkisi olacağını düşünüyoruz. En kısa sürede tekrar bütün federasyon üyelerimizi ve e, satranç sporcularımızı her branşıyla Çorum'da e, ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyacağız. Hamleleriniz bol olsun, hamleleriniz güçlü olsun. Tüm başarılar sizinle birlikte olsun. Sağlıklı günler diliyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Sayın Gülkız Tula'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, çok değerli konuklar, sevgili sporcular. Evet, bir haftadır Çorum'dayız. Bizler e, Arzum Türkiye Kadınlar Satranç Şampiyonası'nın açılışını yaptığımızda çok heyecanlıydık. Eminim sizler de heyecanlıydınız. Bu heyecanımızın en önemli nedeni hepimizin bildiği gibi pandemi sürecinde uzun aradan sonra hayata geçirdiğimiz ilk yüz yüze turnuvamız olmasıydı. Evet, Çorum'da yapıyoruz çünkü biz Çorum'u seviyoruz. Sayın Başkan'ın da söylediği gibi açılışta belediye başkanımız e, beni e, Fahri Hemşehri olarak ilan etti. E, bundan dolayı daha fazla Çorum'da olacağız elbette. Onu bir tarafa bırakıyoruz ama özellikle bu turnuvayla ilgili sizlerle, gerek sporcularımızla, gerek velilerimizle, hakem arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizde Çorum'da olmaktan hepinizin çok mutlu olduğunu memnuniyetle e, ifade ettiğinizi öğrendik. Evet, bizler bir haftadır buradayız. Ee, ancak yönetim olarak biliyorsunuz, faaliyetlerin yavaş yavaş başladığı şu günlerde en azından sizler turlardayken, sizler turnuvadayken bizler de yakın illerimizi ziyaret etmeye gayret ettik. Çorum e, Satranç ailesiyle bir araya gelmeye çalıştık. Arkasından Kırşehir'e gidip iki bin yirmi bir A H R A N yılı nedeniyle uluslararası bir satranç turnuvasının protokolünü imzaladık Sayın Valimizle beraber. Ve dün de Samsun'a giderek arkadaşlarımla beraber Samsun Satranç ailesi için son derece güzel bir yerin kazanıldığını ve iç tefrişatının da yakında yapılmak üzere olduğunu öğrendik. Bunlar tabii çok güzel şeyler. Bizler için son derece mutluluk veriyor. Çünkü tam pandeminin bitmeye yakın olduğunu hissettiğimiz şu günlerde, yeniden normalleşme sürecine geçtiğimiz tam da bu zamanlarda bizler de inanın gece gündüz faaliyet programımızı e, güncellemeye ve sizlerin daha çok katılacağı turnuvaları organize etmeye çalışıyoruz. Bir ekip olarak çalışıyoruz elbette. Yönetim kurulu olarak, teknik kurulumuz olarak, M H K olarak ve tüm ekip olarak e, her bulduğumuz fırsatta Sizlerin daha iyi şartlarda, daha iyi koşullarda ve daha fazla turnuvalara dahil olmanız için elimizden geleni yapıyoruz. Bu nedenle ben hazır burada hem M H K üyelerinden hem de teknik kuruldan arkadaşlarımız varken ben hepsine gerçekten teşekkür ediyorum. Hem bu turnuvayı gayet iyi yönettikleri için hem de, e, her fırsatta Türkiye Satranç Federasyonu'nun faaliyet programını en iyi şekilde dizayn ettikleri için. Evet sevgili sporcularımız, e, açılış günü, e, bir müjde paylaştım tüm satranç ailemizle birlikte. Dedik ki iki bin yirmi Çocuklar ve Yıldızlar takım turnuvasını artık hayata geçirelim. İllerde acayip bir hareketlenme oldu ve şu an bütün hazırlıklar son hızıyla yapılıyor. Final için ve diğer, e, etaplar için de yakında gerekli açıklamalarımızı yapacağız. Elbette sadece Çocuk ve Yıldızlar takım turnuvaları değil, yapabileceğimiz her turnuva için de büyük bir gayret sarf ettiğimizi bilmenizi istiyoruz. Sizlerin de çok sevgili sporcularımız bu turnuvalara mümkün olduğunca fazla katılmanız hem bizleri mutlu edecek hem sizlerin satranç hayatı için de elbette çok önemli bir rol oynayacak. Evet, bugün burada kimlerin olduğunu hepimiz biliyoruz ama ben tekrar gururla ifade etmek istiyorum. sekiz Mart'ı içine alan haftada her yıl olduğu gibi il faaliyet, il seçmeleriyle başladık. Daha sonra yarı finalleri yaptık ve siz çok değerli otuz iki kadın sporcumuzla da işte bir haftadır buradaydık. Evet, bugün final turları oynandı ve ilk üç belirlendi. Birinci olan sporcumuz Ekaterina Atalık, ikinci olan sporcumuz Kübra Öztürk Örenli ve üçüncü olan sporcumuz da Esma Doğa Duran. Sporcularımızı ve tüm katılan siz değerli sporcularımızı gönülden tebrik ediyorum ve alkışlıyorum. Elbette bu güzel organizasyonun yıllardır devam eder, eden, tam on üç yıldır devam eden bir de sponsoru var. Arzum Elektrikli Ev Aletleri Anonim Şirketi. Kendileriyle sık sık te- temasta olduk, telefon görüşmeleri yaptık ama pandemi koşullarından dolayı buraya gelmek noktasında biraz sıkıntı yaşadılar. Ben Arzum ailesine, Kolbaşı ailesine bu güzel turnuvaya yıllardır verdikleri desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Eminim ki daha uzun yıllar artarak devam edecek bu destek ve siz sevgili kadın sporcularımızla böylece her yıl bir araya gelmiş ve bu güzel organizasyonu yapmış, bu güzel turnuvada da oynamış olacaksınız. Evet arkadaşlar, tabii sizleri görmüşken ben böyle uzun uzun konuşmak istiyorum ama biliyorum ki hepinizin e, yol hazırlığı var. Hepiniz yola e, çıkacaksınız. E, o nedenle e, tabii ki kısa kesmek istiyorum. Çorum'da bulunmaktan mutlu olduğumu konuşmamızın başında söyledim. Çünkü gerçekten kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Bu hissiyatı bize veren, yıllardan beri de e, neredeyse evimiz olan Anita Otel'e çok teşekkür ediyorum. Genel Müdür Seval Hanım burada gerçekten hepimizi kendi evimizde gibi çok güzel bir şekilde ağırladılar. Bu güzel ortamı e, bize sağlayan İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Evet, açılış ve kapanışta burada olduk ama böylesine güzel bir atmosferi bulmak herhalde dünyanın çok az yerine nasip olur. O nedenle bizler de e, Çorum İl Kültür Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Çorum Belediye'miz her zaman bizle beraber, her zaman ne istersiniz diye soruyorlar. Tabii ki belediyemize de çok teşekkür ediyorum. Çorum Valimiz bugün katılamadılar ama üzüntülerini bildirdiler. Sizlere de selam gönderdiler. Çorum Valimize de tabii bu arada teşekkür etmek istiyorum. Ama elbette ki en büyük teşekkürü bir haftadır burada olan siz sevgili sporcularınıza yapmak istiyorum. Ailelerinize yapmak istiyorum. Bu güzel turnuvayı başarıyla tamamlayan hakem arkadaşlarımıza yapmak istiyorum. Federasyondaki çalışma arkadaşlarıma yapmak istiyorum ve yönetim kurulundaki çok değerli arkadaşlarıma yapmak istiyorum. Hepiniz sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Evet, e, belki bugün değil ama yarın ayrıca özel bir gün. Babalar Günü malum. Şu an içimizde olan tüm babalarımızın ve burada olmayan satranç ailemizin babaları başta olmak üzere tüm babalarımızın Babalar Günü'nü gönülden kutluyorum. Hepiniz sağlıkla kalın. Sevgilerimle, saygılarımla.
Sayın Başkanımızı bırakmıyoruz. Sayın Federasyon Başkanımızın, Sayın Belediye Başkanımıza, şampiyonamızın Sayın Gözlemcisiyle Sayın Başhekimine fidan sertifikası takdim olacaktır. Bu nedenle değerli konuklarımız, öncelikle fidan sertifikalarını almak üzere Çorum Belediye Başkanı Sayın Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın adına yardımcısı Sayın İsmail Yağbat'ı sahnenin önüne davet ediyorum. Değerli konuklarımız, ayrıca Sayın Belediye Başkanımızın Sayın Federasyon Başkanımıza hediye takdim olacaktır. Arz ederim.
Yani kendisi benim selamları var ama dediğim gibi kulübün anısına da katılamadı.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Sayın Federasyon Başkanımızı hala bırakmıyoruz. Değerli konuklar, fidan sertifikalarını almak üzere şampiyonamızın gözlemcisi Uluslararası Hakem Sayın Harun Küçükkılıncı ve Başhakem Fide Hakemi Sayın Abuzer Altuntaş'ı sahneye davet ediyorum. Sayın, Sayın Federasyon Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Gözlemcimize, Sayın Başhakemimize teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Belediye Başkanım ve değerli konuklar, programımıza sporcularımızı kategori ödülleriyle buluşturarak devam ediyoruz. bin dört yüz bin beş yüz doksan dokuz reyting arası kategoride üçüncü olan sporcu Nadiye Bereketoğlu, Antakya Satranç Kulübü Derneği, Hatay. İkinci olan sporcu Ceren Tırpan, Beyin Sporları Gençlik ve Spor Kulübü İstanbul. Ve birinci sporcu Beray Karatiken, Mersin Zeka Oyunları Spor Kulübü Mersin. Sporcuların ödüllerini vermek üzere şampiyona başhekemi Sayın Abuzer Altuntaş'ı sahneye davet ediyorum. Sporcuları tebrik ediyor ve yerlerine uğurluyoruz. bin altı yüz bin yedi yüz doksan dokuz reyting arası kategoride üçüncü olan sporcu İpek Duru, Bulancak İhsaniye Gençlik ve Spor Kulübü Giresun. İkinci olan sporcu Elif Zeren Yıldız, Antakya Satranç Kulübü Derneği Hatay ve birinci olan sporcu Ezgi Akti, Gelişim Evi Satranç Gençlik ve Spor Kulübü İstanbul. Sporcuların ödüllerini vermek üzere şampiyona başhekemi Sayın Ha- Gözlemcisi Sayın Harun Küçükkılıncı sahneye davet ediyorum.
Sporcularımızı tebrik ediyor ve yerlerine uğurluyoruz. bin sekiz yüz iki bin reyting arası kategoride üçüncü olan sporcu Nino Kalaycı, Muğla Menteşe Merkez Belediyespor Muğla. İkinci olan sporcu Hayrun Nisa Şahin, Çanakkale Doruk Spor Kulübü Derneği Çanakkale ve birinci olan sporcu Esma Doğa Duran, Bireysel Tekirdağ. Sporcuların ödüllerini vermek üzere Türkiye Satranç Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ömer Asım Ötegen'i sahneye davet ediyorum. Sporcularımızı tebrik ediyor ve kendilerini yerlerine uğurluyoruz. Sayın Belediye Başkanım ve değerli konuklar, şimdi sıra ilk üç sporcumuzu ödülleriyle buluşturmaya geldi. Kuvvetli alkışlarınızla iki bin yirmi bir Arzum Türkiye Kadınlar Satranç Şampiyonası'nda üçüncü olan sporcu Esma Doğa Duran. Sporcumuzun ödüllerini vermek üzere Türkiye Satranç Federasyonu Başkan Vekili Sayın Fatih Maden'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Maden'e teşekkür ediyoruz. Evet, iki bin yirmi bir Arzum Türkiye Kadınlar Satranç Şampiyonası'nda ikinci olan sporcu, daha kuvvetli alkışlarınızla Kübra Öztürk Örenli, Beşiktaş Jimnastik Kulübü İstanbul. Sporcumuzun ödüllerini vermek üzere Türkiye Satranç Federasyonu Başkan Vekili Sayın Aşkın Keleş'i sahneye davet ediyorum. Sayın Keleş'e teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Belediye Başkanım ve değerli konuklarımız, şimdi en kuvvetli alkışlarınızla iki bin yirmi bir Arzum Türkiye Kadınlar Satranç Şampiyonu Ekaterina Atalık. Tatvan Satranç Eğitimi Spor Kulübü Bitlis. Sporcumuzun ödüllerini vermek üzere Çorum Belediye Başkan Yardımcısı Sayın İsmail Yağbatı ve Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Sayın Gülkız Tıla'yı sahneye davet ediyorum. Evet değerli konuklarımız, tüm katılımcılarımızı, tüm protokolümüzü toplu fotoğraf çekimi için sahnenin önüne davet ediyorum. Evet sporcularımız, şu an burada bekleyen herkesi sahnenin önüne davet ediyorum. Lütfen buyurun. Hakemlerimizi, sporcularımızı, velilerine, antrenörlerine, herkesi sahne önüne davet ediyoruz. Sporcularımız sanıyorum protokolümüzün önünde olabilirler. Nispeten daha kısa boylu sporcularımız. Sahnenin sağ tarafına doğru gelebilirsiniz arkadaşlar. Buraya doğru gelebilirsiniz.
Değerli konuklar, toplu fotoğraf çekiminin sonrasında sahnenin sol tarafında hediyeler verilecektir. Ayrıca para ödülleri ile ilgili de tüm sporcularımızla önümüzdeki hafta içerisinde iletişime geçileceğini ifade etmek isterim. Evet, sevgili sporcularımız, birbirimize yan dönerek, tam böyle sırtımızı dönmeyelim ama biraz sıkışmamız gerekiyor çünkü. İçe doğru birbirimize yan dönerek duralım lütfen. Değerli konuklarımız, ödül törenimiz burada sona ermiştir. Seneye tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıkla, mutlulukla, hoşça kalın.